Buyurun.
Beni tanımadınız mı?
Durun bakayım. Aa, Ankara'da Buket'in evinde karşılaşmıştık. Telefonda çok konuştuk ama az görünce.
Ayşe ben. Buket'in asistanıyım.
<laughs> Hatırladım. Buyurun, buyurun.
Ayşe abla.
Yakışıklı benim. Ne haber? <laughs>
Annemi almaya mı geldin?
Hayır, bir iki günlüğüne başınıza dert olmaya geldim.
Aa, o ne biçim söz? Bizim evde her zaman yeriniz var.
Sağ olun. Buket odasında mı?
Evet, hemen çağırayım ben. Ay öyle bir zamanda geldiniz ki çok sevinecek. <laughs>
Ee, müsaade ederseniz ben çıkayım.
Olur tabii. Merdivenin hemen karşısındaki oda.
Tamam.
Hadi dersin bize.
Orhan,
Sesini duyduğuma sevindim. Beni hatırlamış olmana sevindim.
lütfen bir de sen yapma ne olur.
Kendimi sana bırakıyorum dedin sen. Burada bir düzenim olsun dedin. Buket, ben öyle kolay kolay sevdiklerime sitem edebilen biri değilim ama... Lütfen daha önce konuştuklarımızı hatırla.
Doktor Serdar Bey aradı. Ben yarın sabah
Biliyorum, ben de Pelin'le konuştum. Peki bu haber seni kendine getirmeye yetti mi Buket? Çünkü kendinden bile önemli şeyler var senin için.
daha fazla uzatmak istemiyorum.
Hayır. Hayır, bunları konuşmamız gerekiyor.
Orhan, seni seviyorum.
Peki tamam, uzatmayalım. Yarın sabah gelip seni alacağım. Hoşça kal.
Peki.
Buraya ne oluyor Buket? Kendine, hayatına neler yapıyorsun diye sormak için gelmiştim ama az önce cevabımı aldım ben.
Ayşe! Bir tanem.
Sen aklından geçenleri bile anlatırdın bana. Neler olmuş neler. Meraktan çatlayacağım, çabuk söyle. Bu Orhan kim?
Sen şimdi yoldan geldin. Sana bir şeyler hazırlayayım. Aşağıda konuşuruz.
Peki.
Ayşe, neler oluyor bakanlıkta?
O bilgilerin senden sızmadığını kanıtla. Yoksa ipin çekilecek. Bu sicille kimsenin önüne çıkamazsın. Kariyerini darmadağın ettin Buket. Değer miydi?
Bunları düşünmek istemiyorum.
Ne yapacaksın? Yürütmekte olduğum müsteşar yardımcılığı göreviyle devlet memurluğundan istifa ediyorum. Kabulünü saygılarımla arz ederim. Müsteşar yardımcısı Buket Sökeli.
Buraya kadarmış.
Yarın mali şube ifadeye çağıracak seni. Çok ciddi ithamlarla karşılaşacaksın. Yani bu istifa bile kurtuluş değil.
Gün doğmadan neler doğar. Hadi dışarı çıkıp biraz hava alın.
Çok iyi olur hala. Hadi gidip Aslı'yı da alalım. Ona da sözüm vardı zaten. Geç canım. Ee, nasıl bir yere gitmek istersin?
Sana bağlı. Eğer konuşacaksak.
Ay halim yok Ayşe.
Peki, madem böyle bir gece bu, biraz serserilik yapabileceğimiz bir yere gidelim o zaman.
İşe yarar mı ki?
Bir deneriz.
Sen misin?
İyi akşamlar.
Girin diyeceğim ama Aslı hazır zaten. Geliyor.
Ayşe!
Ne haber yeni gelin?
Ablamın ameliyatı için geldin değil mi?
Evet. Yanında olmak için.
Gideceğiniz yere götüreyim ben sizi.
Ee, biz de gideceğimiz yeri bilmiyoruz.
Ben seni ararım Burak. Gideceğimiz yeri söylerim.
Tamam. Keyfinize bakın.
Bu arada tanıştınız mı siz?
Hayır.
Ayşe ablamın asistanı, arkadaşı, yani kısacası her şeyi. Burak kocam.
Memnun oldum.
Ben de.
Hoşça kal.
Güle güle.
Evlilik nasıl gidiyor bakalım?
Süper.
<laughs>
Kızlar buraya girelim mi? Ne dersiniz?
Ne güzel bir şarkı bu.
Evet. Ha?
Hadi.
Hadi. Hadi.
Burak'cığım biz Kulüp yirmi beş buçuk diye bir yere giriyoruz. Evet, Taksim'de. Herhalde bir saat kadar otururuz. Tamam anlaştık, sen bizi alacaksın.
Tamam. Hoşça kal.
Arayan kim oğlum? Burak nereye?
Konuşmayacağız dedik ama ben dayanamıyorum. Hadi şu Orhan'ı anlat bana. Hadi.
Bir dinle bu parçayı, dinle. Sen müziği dinle, müziği.
Bir akşamüstü şöyle erken sahilde yavaşça gezinirken gördüm şık bir ve çok güzeldi, çabucak koşup yanıma geldi. Bak dedi bana çapkın güzel kız, hiç yaşanır mı yalnız?
Sen nasılsın?
Berbat.
Haydi birlikte gel yaşayalım, hayatta zevk nedir biz anlayalım.
Aslı neler oluyor? Anlatır mısın?
Anlatamam abla.
Dedim olmaz mı bey, hayır olmaz mı bey, boş laflara kanmam ben aldanmam. Dedim olmaz mı bey, hayır olmaz mı bey, boş laflara kanmam ben aldanmam. Dedim olmaz mı bey, hayır olmaz mı bey, boş laflara kanmam ben aldanmam. Dedim olmaz mı bey, hayır olmaz mı bey, boş laflara kanmam ben aldanmam.
Şuna bak ya, alem bu kız.
Hiçbir şey umurunda değil.
<laughs> Belki de böyle olmak lazım. Kendimize acıyıp durmaktansa.
Bir akşamüstü şöyle erken sahilde yavaşça gezinirken gördüm şık bir bey çok güzeldi,
Ben de kalkıyorum abla.
Aa!
çabucak koşup yanıma geldi.
Dayanamıyorum vallahi.
Bak dedi bana çapkın güzel kız, hiç yaşanır mı yalnız? Haydi birlikte gel yaşayalım, hayatta zevk nedir biz anlayalım. Dedim olmaz mı bey, hayır olmaz mı bey, boş laflara kanmam ben aldanmam. Dedim olmaz mı bey, hayır olmaz mı bey, boş laflara kanmam ben aldanmam. Dedim olmaz mı bey, hayır olmaz mı bey, boş laflara kanmam ben aldanmam. Dedim olmaz mı bey, hayır olmaz mı bey, boş laflara kanmam ben aldanmam.
İyi akşamlar.
Buyurun, hoş geldiniz.
Dedim olmaz mı bey, hayır olmaz mı bey, boş laflara kanmam ben aldanmam. Dedim olmaz mı bey, hayır olmaz mı bey, boş laflara kanmam ben aldanmam. Dedim olmaz mı bey, hayır olmaz mı bey, boş laflara kanmam ben aldanmam. Dedim olmaz mı bey, hayır olmaz mı bey, boş laflara kanmam ben aldanmam. Bir akşam üstü şöyle erken sahilde yavaşça gezinirken
Beni kontrol etmeye mi geldin?
Hayır.
gördüm şık bir bey çok güzeldi. Çabucak koşup yanına geldi. Bak dedi bana çapkın
Evet.
İyi gördün işte.
hiç yaşanır mı yalnız?
Eğleniyorsunuz.
Annem buna da bozulacak.
Her şey onu karıştırma.
Neyi merak ettin?
Kadın başınıza üçünüz, gecenin bir vakti. Ne olur ne olmaz diye.
Her an arkamda olduğunu bileyim diye değil mi? Neme lazım yanlış bir şey yaparım, aklım başımda olsun diye.
O kadar da değil.
Bekle ben çantamı alıp geliyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Abla biz...
Anlatmana gerek yok Aslı.